Sezon sonunda kupayı kaldırıp tekrar Şampiyonlar Ligi'ne gitmenin hesaplarını yapan Aslan'da kadro büyük ölçüde değişecek. Kiralık futbolcular ile yolların ayrılması planlanan Sarı Kırmızılılarda o bölgelere transfer yapılması için de girişimler devam ediyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda oyuncu arayışlarını sürdüren ve yeni sezon öncesi birçok isimle temasa geçen Galatasaray'da flash bir gelişme yaşanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu gelecek sezondan itibaren yabancı kontenjanını düşürmeye hazırlanırken bu durum sarı kırmızılı takımı harekete geçirdi. Demir Grup Sivasspor ile sözleşmeleri bu sezon sonunda bitecek olan Mert Hakan ve Emre Kılınç ile söz kesen Cimbom'un anlaştığı diğer bir isimse Oğulcan Çağlayan oldu. Yönetim TFF'nin talimatnamesindeki açığı kullanarak Rizespor'la sözleşmesi 31 Mayıs itibariyle sona eren Oğulcan'la 2+1 yıllık söz kesti. Çaykur Rize'de gösterdiği başarılı performans ile adından söz ettiren Oğulcan'ın protokolünün de kasaya kaldırıldığı ifade edildi. Liglerin bitip transfer sezonunun açılmasıyla o sözleşmenin de Futbol Federasyonu'na gönderilerek işleme konulmasının isteneceği öğrenildi. O döneme kadar Oğulcan'dan da Mert Hakan ve Emre Kılınç gibi kesinlikle herhangi bir açıklama yapmaması istendi. Yeni dönemde iskelet kadroyu yerli isimlerden oluşturmak isteyen Galatasaray'ın yerli hamlesinin devam edeceği de gelen haberler arasında. Ankaraspor altyapısında yetişen Gaziantepspor, Kayseri Erciyes, Kayseri ve Çaykur Rizespor formaları giyen ve kendini sürekli geliştiren Oğulcan'ın Fatih Terim ile çalışacağı için çok mutlu olduğu ifade edildi. Adı sık sık sarı kırmızılı ekip ile anılan genç santrafor, Çaykur Rizespor formasıyla bu sezon çıktığı 22 resmi karşılaşmada 4 gol atıp 2 asist yapma başarısı gösterdi. Oğulcan Süper Lig'de 97 maçta oynadı, 10 gol 10 asist üretti. Çaykur Rizespor Başkanı Hasan Kartal da Oğulcan'ın takımdan ayrılacağını duyurmuştu. Kartal, "Oğulcan Çağlayan Rizespor'dan ayrılıyor. Görüşmeleri Galatasaray ağırlıklı" ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray, Oğulcan ile 1 yıl opsiyonlu 2 yıllık anlaşma yaptı. Ayrıca başarılı oyuncunun yıllık ücreti de 1 milyon euro olacak. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.